Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugünkü videomuzda e, kullanıcı adı ve şifreli girişi bir üst versiyona taşıyarak, yani e, kişi kendisi hesap oluşturarak kullanıcı oluşturduğu bu hesapla e, kullanıcı adı ve şifresini girerek giriş yapacak. Öncelikle bir tane form belgesi açtım. Hemen bu form belgemizi biraz düzenleyelim. Neler ekleyebiliriz? E, buradan dondu fakat biraz kendine gelir birazdan. Evet. Ee, şimdi buradan hemen kayıt ol diye bir seçenek oluşturabiliriz. Bu kayıt ol'da da e, biraz düzenleyebiliriz. İşte fontunu falan ayarlayabiliriz kendimiz. Buradan hemen e, Calibri seçiyorum. sekiz piksel dedik ama bunu biraz büyütelim. İdeal. Şimdi buna ekleyeceğimiz üç e, tane seçenek var. Screen ne yapalım? Şunları da bir kaldıralım. Arkadaşlar buna e, ekleyeceğimiz seçeneklerden bir tanesi label. E, labelimizi hemen veriyoruz. Kullanıcı adı diye. Sonra bir tane daha label ekliyoruz. Buna hemen şifre diyelim. Tabi e, bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Daha çok fonksiyon ekleyebilirsiniz. Ben hemen az göstererek yapıyorum. Şifre tekrar diye bir seçenek ekledik. Ee, başka gerek yok arkadaşlar. Kendiniz ekleyebilirsiniz. Zaten anlayacaksınız mantığının nasıl çalıştığını. Hemen şuradan e, diğerlerine ekleyelim. Bizim form text box ikimiz mi? Evet. Burada text box üçümüz. Arkadaşlar çoklu fonksiyon istiyorsanız bunları kendiniz ekleyebilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim, ben buraya az ekliyorum. Sonra demeyin neden az ekledin diye. Buna da hemen e, kayıt ol diye seçeneğimizi ekledik. Şuraya da bir tane e, label ekleyeceğiz.
Şifreyi test ettirmek amaçlı, ikinci bir şifreyi girdirmek amaçlı. Bunu boş bırakalım. Şurayı biraz kaydıralım içeri doğru. Şurada kalsın. Evet, bu da böyle. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar, burada yapacağımız pek bir şey e, yok. Yapacağımız önemli bir şey burada. Project'e tıklıyoruz önce. Ondan sonra e, buradan deneme proje adını oluşturduğum Properties kısmına gireceğiz. Tekrar söylüyorum. Project'e tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra deneme Properties'a tıklıyoruz. Buradan da Settings'e tıklayacağız arkadaşlar. Settings kısmına tıklayacağız. Ve üç e, tane seçenek ekleyeceğiz biz burada. Bu üç tane seçeneklerden e, birincisi kullanıcı adımız tabii ki. Buna, buna da kullanıcı K adı diye kullanıcı adının kısaltılmışı, bu da şifre olur. Şifre diye yazdık. E, ve şifre tekrar diye oluşturduk. Bunun da status değeri, yani statüsünü ekleyeceğiz. Arkadaşlar, settings'e gerek yok, bunu silelim. Ee, şunun değerini şuraya A Z Z diye girelim. Şunu e, remove yapalım. Statümüzün e, type'ı boolean olacak ve false olacak. Arkadaşlar, burası bitti. Şimdi e, kodlama kısmına geleceğiz. Yes diyelim. Kodlama kısmına geldiğimizde e, kayıt ol tıklıyoruz ve e, değerlerimizi kaydettireceğiz. Şimdi kodlamaya başlayabiliriz. Try komutunu kullanarak e, buraya hemen üstten başlayalım. Mi pardon e, my nokta settings e, kadi kullanıcı adımız bizim değerini text box birden alacak. Text box bir nokta text içerisinden alacak ve my nokta settings şifremizi alacak text box ikiden.
Arkadaşlar, e, bunu niye bir tane yazdırdık onu da söyleyeyim. E, şifrenin tekrarını e, burada soruyoruz fakat e, kullanıcıdan alacağımız bilgide sadece şifre kısmını alacağız. E, çünkü ikisini birden alırsak e, textbox üçü de textbox ikiye aldırırsak değişen bir şey olmayacak. İki değer de aynı olacak çünkü şifreyi aynı girecek. Şifreye girecek fakat e, şunları e, ayarlamamız gerekiyor ikisini de. Password char e, kısmını, burada password char yazan kısmı hemen nokta şeklinde gösteriyoruz. Bunu göstermemizin sebebi de eğer harf ya da rakam girerse girsin o noktayı gösterecek. O noktayı da nasıl yaptım? Alt yediye basarak yaptım arkadaşlar. Şimdi kodlama kısmına bunu yazdık. Bunu devam ettirelim. Buraya my nokta settings statüsümüzü e, true yapalım. True olsun. Ve my nokta settings'imizi bir save yapalım. Kaydedelim ki çalışsın. Message box verelim. Ee, buna kullanıcı kaydı başarılı diye yazalım. Bunu da tabii ki bilgilendirme mesajı olarak verelim. Şunu hemen bilgilendirme mesajını seçelim. Buraya da bilgilendirme mesajı diye verdik. Sonra application'ımızı restartlayalım. Yeniden başlasın. Ee, eğer kayıt başarılı olmazsa da hemen şuraya bir message box kutusu oluşturup içerisinde de e, kullanıcı kaydı başarısızdır, lütfen tekrar deneyin deyip hata mesajımızı verdirelim. Hata diye yazsın. Sonra e, bu textbox üç kısmına çift tıklayıp buraya yazacağımız kod if not textbox üç nokta text eşittir textbox iki nokta text'e ise Labelimiz kaçtı bizim? E, label bir, iki, üç, dördüncü labelimiz. Label dört nokta text eşittir şifreler aynı dedirttirip rengini değiştireceğiz. Onu fore color'mış. Fore color yazarız biz de buraya. Label dört nokta fore color eşittir color nokta green yapalım. Else koyalım, olmazsa label dört nokta text'imiz şifreler aynı değil göstersin ve label dört nokta fore color color nokta red yapalım ve kaydedelim. Bunu böyle yapmamızın sebebi arkadaşlar, e, kullanıcı noktalı olarak gireceğinden dolayı e, bu yüzden de şey yapamayacak ve e, tekrar bir tane item atayalım, form belgesi oluşturalım. Bu da bizim login panelimiz olacak. Hemen buradan fontunu ayarlayalım. Buna istediğinizi yapabilirsiniz, istediğinizi ekleyebilirsiniz. E, bunlar benim kullandığım standart kalıplar, değişmeyecek olanlar. Buraya hemen ismini girelim. Giriş paneli diyelim. Giriş panelimizi de ekledik arkadaşlar. Buradan hemen e, kullanıcı adı diyelim ve şifremizi isteyelim. Buraya hemen text box oluşturalım. Oluşturduk. Buraya da hemen giriş yapalım. Giriş. Giriş butonumuzu da oluşturduk. Hemen kısaca gösteriyorum arkadaşlar. Bunları kendiniz tekrardan ayarlayabilirsiniz. Şimdi ee, ne yaptık biz burada? Tekrar baştan alalım. Kullanıcı adı şifre istedik. E, kişiden kayıt ol butonumuzu oluşturduk. Kayıt ol butonumuza girdiğimizde e, kodları bu my settings'leri falan project deneme properties'tan e, oluşturduk. Settings kısmından kadı, kullanıcı adı, şifreyi ve statüs oluşturduk. Statüsümüz değerini false yaptık fakat kayıt ol derken true yapıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi de e, verileri tek bir giriş olarak ayarlaması. E, bir diğer e, kodumuza geçtiğimizde mesaj box kutusu içerisinde information yani bilgilendirme mesajı olarak kullanıcı da kaydı başarılı diyecek ve e, formumuzu tekrar başlatacak.
Ondan sonra e, textbox üçteki değeri textbox ikide karşılaştırdık. Aynıysa green yapıp şifreler aynı olacak. Değilse şifreler aynı değil deyip red renginde yapacak labelimizi. Bu bitmiş oldu arkadaşlar. Bu böyleydi. Giriş kısmına geldiğimizde de yazacağımız kod satırı bu olacak. If textbox e, bir nokta text e, eşittir my nokta settings kadi and textbox iki nokta text my nokta settings şifre olacak ve then deyip e, buraya my pardon me nokta hide yapacağız ve diğer formumuza geçiş yapacağız. Tabi hemen bunu böyle yazayım. Açtığım zaman oraya hata vermeyecek. Me nokta close diyecek. Else değilse ee, buraya da ne girdirelim? Ee, mesaj kutusu girdirelim. Message box program ya da böyle yazmadım. Kullanıcı adınızı veya şifrenizi yanlış girdiniz da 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 diye hata verelim. Hata diyelim. Evet. Form üçümüzü de hemen oluşturalım ki hata verdirmesin. Şimdi bunu kaydedelim, bir başlatalım bakalım nasıl olmuş. Hemen test edelim. Başarılı mı değil mi? Şimdi arkadaşlar e, projemizi çalıştırdığımız zaman proje kısmında hata verilir fakat e, tekrar açtığımızda olacaktır. Hemen buraya Mert yazalım. bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş diye şifreler aynı değil dedi. Neden öyle dedi? Mert Mert. Ha, arkadaşlar kod satırını yanlış yazdık. Nasıl yanlış yazdık? Şuraya gelelim. Şifreler aynı değil dediğinde e, yani not, yani aynı değilse, yani yerlerini değiştireceğiz arkadaşlar. Bunu alıp şuraya ekleyeceğiz. Şunu da alıp Buraya ekleyeceğiz ve aynı olacaktır. Mert bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş. Evet, bakın aynı oldu. Şifreler de aynı zaten. Kayıt ol demediğimizde kullanıcı kaydı başarılı. Evet, hatamız şey yaptı. Tekrar başlattığımızda login panelini açacak. Fakat açmadı. Niye açmadı? Hemen onu da göstereyim. Kayıt ol dedik. Application'ımızı tekrar başlattık. Fakat buraya form iki nokta show demeyi unuttuk. Buraya hemen kullanıcı kaydımızı oluşturalım. Mert bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş. Kullanıcı kaydı başarılı. Böyle verdi. Hatamız ne? Bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, kayıt ol dediğimizde save yaptık. Arkadaşlar hatamız şurada. Hemen onu da göstereyim. Form birimizi açtığımız zaman, yani buradaki kod satırına if nokta my nokta setting status ekliyoruz ve true olursa e, hemen buraya me nokta hide yapıp, yani gizleyip form iki nokta show yapacak ve me nokta close yapacak. Eğer yapmazsa buraya msgbox diyecek ve program açılışı başarısızdır yazacak. Bu böyle yazsın. Bir de information verelim, bilgi. Bilgi diye yazalım. Geçelim. Tekrar bakalım, daha hızlı kapandı. Ha. Kod satırını başka bir yere de ekledik. O yüzden hmm, şuradan silelim. Form Form ikimizi açacak. Fakat açıp kapatıyor. Açıp kapatıyor. Sıkıntı orada. Şimdi kodda form me nokta close kapatırsa o zaman açılışımız böyle olacak. Fakat ikisini aynı açtı.
Arkadaşlar hemen düzeltelim. Şuradan şuna ismini rename yapalım. Şunun ismini dört yapalım. Yes. Şunun ismini bir yapacağız arkadaşlar. Evet. Şunun ismini de iki yapacağız. Yes deyip burada Properties kısmına girip Application'dan e, biri seçeceğiz. Pardon, ikiyi seçeceğiz. Ve when last form closed seçeceğiz ve bunu böyle yapacağız. Açacağız. Bu sefer oldu. Oldu fakat ikisini aynı anda açtı. O yüzden me nokta close yapacağız. Tekrar çalıştırdığımızda ise önceden oluşturduğumuz hesaba gireceğiz şimdi. Neydi? Mert'ti. B bir iki üç dört beşti. Evet, görmüş olduğunuz gibi oldu. Ne yaptık arkadaşlar? Hemen tek tek anlatalım. Öncelikle e, form birimizi, yani burada yazan form birimizi, e, yani aslında form iki olan form birimizin adını değiştirdik. Form iki idi. Form bir yaptık. Form biri de form iki yaptık. Ondan sonra geldik Project'ten Properties kısmından Form ikiyi seçtik. Form ikiyi neden seçtik? Çünkü bizim en başta kayıt ol kısmıydı. Kayıt ol kısmını yaptığımız zaman da aşağıya geldik. İndik aşağıya. Ve burada Shutdown Mode kısmından When Startup Form Closes'tı. Biz When Last Form Closed, yani açılıştan sonra ki yapacağımız ayarı seçtik. Ondan sonra bunu kaydettik. Buraya geldik. Kod satırına bu kodu yazdık. Ondan sonra form üçümüzü açmayı başardık. Arkadaşlar ee, bunu yaptıktan sonra eğer kullanıcı e, şifresini falan unuttuysa buraya link label ekleyip kullanıcı kaydını sil diye buton eklersiniz. Üzerine geldiğiniz zaman my nokta settings nokta reset dediğiniz zaman bütün bilgileri silecektir ve programı yeniden başlatacaktır. Sil dediğiniz zaman işlem bitmiştir. Programı kapatıp tekrar açtığınız zaman bu hatayı verecektir. Ee, bu hatayı vermesinin sebebi de Ee, burada açılış e, sebebi, yani statüsü true olarak gösteriyor fakat onu da buradan düzenleyebilirsiniz. Tekrar tekrar hata vermesini istemiyorsanız buradan my nokta status status settings status false yaptırıyorsunuz arkadaşlar ki hata vermesin. Şimdi hata verecek fakat hemen kullanıcı oluşturalım ve tekrar deneyelim. Mert bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş giriş yaptık. Açılışı başarısızdır. Kaydımızı sildi. Tekrar açtığımız zaman program açılışı başarısızdır. Bu hatayı hani sürekli verdirmesini istemiyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelirsiniz. Bunu silersiniz. Bir daha da hata vermez. Ee, ondan sonra açtığınız zaman tekrardan programa giriş yaptırabilirsiniz. Kod kısmına geldiğimizde ise kaydı sil dediğimizde bunu yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Gereksiz bir şey. Şunu yazsanız yeterli. Evet, önce ne yaptık? Tekrar baştan alalım arkadaşlar. Kullanıcı kayıt ol penceresini oluşturduk. Fakat bu bizim penceremiz form iki idi. Form ikiyi form bir yaptık. Form ikiyi de form bir yaptık arkadaşlar. Bu normalde form iki idi. Bu normalde form bir idi. Fakat isimlerini değiştirdik. Ee, buna form iki, yani form bire, yani şu gördüğünüz ekran normalde form birdi. Biz buna form iki dedik. Ee, ve form bir ekran, yani giriş kısmına da form bir olarak atadık. Normalde form iki idi. Form bir olarak atadık. Ondan sonra e, kod kısmına geldiğimizde kayıt ola geldik ve buraya bu kodu yazdırdık arkadaşlar. Ondan sonra text box e, kısmına, yani şifreleri birbirine eşlemesi için e, bu kodu yazdırdık. E, ve form birimizin, yani form ikimizin load kısmına da buraya tabi değiştirelim çünkü form iki oldu. E, buraya da form iki nokta load olarak ekledik.
Ee, ondan sonra bunu yaptıktan sonra login kısmına geldik ve giriş butonuna tıkladığımız zaman bu kodu yazdırdık. Bu kodun açılımı şöyle. Textbox birdeki değerimiz nasıl oluyor? Yani bizim textbox birdeki değerimiz, şurada rengini değiştirelim. Textbox birdeki değerimizi my nokta settings kullanıcı adı ile eşleştirildi. Textbox ikideki değerimizi de my nokta settings şifre değerimizle eşleştirildi. Eğer eşleşirse bize açılışta göstereceği şey şu olacak. Kendini önce gizleyecek ve form üçümüzü açacak. Yani ana projemizin, oluşturacağımız projemizin kaynak şeyini açacak. İlk başta bunu yapacak. Sonra bunu yapacak. Ee, buraya bir tane link label ekledik on bir kısmına. Bu link labelde e, bütün My Settings'i resetlemeye çalışacak. Yani kullanıcı adını ve şifresini unutmuşsa buraya bir tane bilgi ekleyerek sildirebilirsiniz. Ee, ondan sonra form üçümüzü tekrar eklemiş olduk. Arkadaşlar, e, bu izlediğiniz videonun altında açıklama satırında bu projenin hazır kısmını hazır olarak bulabilirsiniz. Ee, eğer kaynak dosyalarından bir şey anlamadıysanız yorum kısmına yazın. Videoda anlamadığınız bir şey olursa veya yapamadığınız bir şey olursa açıklama kısmında belirteceğim. Ee, ne, ne nasıl yaptığımı. Yani biraz şurada kafanız karışabilir çünkü ben ilk başta da e, yanlış yaptım. O yüzden dolayı değiştirdim isimlerini. Özellikle bu kısmında da şaşıracaktır video izlediğiniz zaman. E, onu da tekrar üstüne vurgulayarak söyledim. E, anlamadığınız bir kısım olursa hazır proje dosyasını açıp bakabilirsiniz veya videomu izleyerek de tekrardan bakabilirsiniz. E, veya hiç anlamadıysanız, yardım almak istiyorsanız da yorum kısmına yorumunuzu yazarak e, benim size cevabımı beklemeye e, beklersiniz. Ben de sizin yorumunuza cevap vereceğim. Elimden geldiğince anlamadığınız yerlerde yardımcı olacağım. Kendinize iyi bakın. Videoyu izledikten sonra e, ister beğenin ister beğenmeyin, size kalmış, zorlamıyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.